Ben orada tanıştığım insan modellerini seviyorum diyor.
Evet.
Anladın mı yani?
Seviyorum abi.
Ha başkası olsa mesela ben olsam sokakta mesela on tane yere giderken on kere önümün kesilmesi, birinin fotoğraf çektirmesi vesaire bunlar rahatsız etmez. Ama onu her gün yaptığın noktada, ayda üç kere yaptığın noktada bir noktada dersin ki abi yoruluyorum ben bundan dersin.
Sana çok dürüst bir şey söyleyeyim mi? Yarın tura başlasın. seksen bir ili çekeceksin. Hepsinin sokak lezzetlerini çekip eve döneceksin deseler bir kere şunu demez. Lan nasıl ya? Oğlum olur mu seksen gün falan şimdi? Bir üç gün abi İstanbul'a dönsen bir mola versek sonra devam etsek falan asla. Buna bayılıyor.
Ya sen şunu düşün bak, iki yüz yetmiş dört gecelik cruise ship turunda kaç sokak lezzeti çekebileceğimizi bir kafana oturttur. Sonra bana yok sen bunadın mı da iki yüz yetmiş dört.
Ya dur şimdi musallat edeceksin adam bana gece ikide beni işleyecek ya.
Hayır hayır orada
Geçen sene Afrika'ya götürmeye çalışarak geçirdi beni zaten. Bu yıl kesin gideceğiz.
Niye Sydney, Yeni Zelanda bir on dokuz gece?
orada şöyle bir şey var Efe. Sen o iki yüz yetmiş dört günlük cruise turunu söylediğin andan itibaren bende flash patladı ama niye patladı biliyor musun ya?
Sende bir flash patladı mı? Bu çocuk boku yemiş.
Yok hayır hayır hayır. Dedim ki yani bu çocuk eğer ki bunu planlamışsa